Ne aşk olsun yani Bayram Bey. Kaç saat geçti bizim evi hala satamadın.
Asıl size aşk olsun hanımefendi.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Ne diyorsun sen be adam?
İnsan evin o halde olduğunu önceden söylemez mi?
Aa, ne haldeki ev?
Ev pislik içinde, her taraf toz, toprak, evin kaburgaları çıkmış.
Gül gibi evime ne hakla pis diyorsun sen bakayım? Bak sinirleniyorum ama artık.
Ben sinirlendim bile. Dikkat etmeseydik içeri girerken kafamızı akbabalar pisleyecekti.
Bana bak Bayram Efendi, doğru konuş. Ben o parkeleri her gün çamaşır suyuyla yıkıyorum.
Boş versenize siz ya. O ev satılmaz. Hayatta satılmaz.
Anne bence bu sarhoş emlakçı bizim eve böyle deyip fiyatı düşürmek istiyor.
Efendi efendi, niyetin buysa kuruş inmem haberin olsun. Adam gibi söyleseydin bir indirim yapardım belki. Ama artık nafile. Geçti borun pazarı, sür eşeği Niğde'ye.
Tamam, madem öyle diyorsunuz, buyurun eve gidelim, kendi gözlerinizle görün.
Gidelim gidelim görelim, yürü.
Temiz ve tertipli evinizi kendi gözlerinizle görün bakalım. Olamaz. Bu ev şimdi pırıl pırıl.
Bu ev zaten hep pırıl pırıldı Bayram Efendi.
Ama biraz önce enkaz gibiydi bu ev.
Ya ben belediyeden iki dozer bir de kepçe alıp hemen düzelttim. Tövbe tövbe.
Allah Allah. Allah Allah.
Bana bak. Sen bir daha sakın çalışırken alkol alma. Önce işini bitir, ondan sonra git istediğin kadar iç. Anladın mı?
Bir de kanka, madem evi satmak istemiyorsun, o zaman niye gazeteye ilan veriyorsun?
Ben gazeteye ilan falan vermedim ki oğlum. İlanı annemler vermiş. Bilirsin işte. Ana bacı çetesi.
Ev senin üzerine değil de ondan tabii.
Vallahi kıyıda köşede biraz param var. Eğer fiyatta anlaşabilirsek alabilirim yani.
Saçmalama be.
Niye oğlum? Hiç olmazsa yabancıya gitmez.
Hem böylece istediğin zaman eski evinde kalabilirsin.
Ruhsarı almak istediğin zaman hop gidersin Müfit'in evine.
Oo, o zaman evimden hiç çıkmaz. <laughs> Önder Bey'in 6. filosu gibi gönder gönderebilirse.
<laughs> Çok komik. Ruhsar.
Bırak, istedikleri kadar dalga geçsinler. Haberler çok iyi.
Canım nerede kaldın? Seni çok merak ettim.
Nasıl nerede kaldım ya? Deminden beri buradayım ya oğlum.
Sana demiyorum oğlum, ben sana diyorum sana. Ben ne diyorum ben sana? Kampanyada nerede kaldın diyorum oğlum.
Dün akşam vermiştim ya.
Aa, hatırladım tamam hatırladım.
Hadi gel boş bir yere gidelim de anlatayım sana neler oldu.
Tamam canım, geldim. Ruhum.
Orada olsaydın da görseydin kocacığım. Öyle şeyler yaptım ki.
Neler yaptın şimdi anlatsana şunları hadi.
Önce evi dağıttım. Kirlettim, pislettim. Virane gibi oldu.
Bir anı nasıl yaptın bunu?
Böyle şeyler benim için çocuk oyuncağı Mazhar'cığım.
<laughs> İlahi Ruhsar, kim bilir nasıl şok olmuşlardır.
Hem de nasıl?
Kalksana lan. Kalk. Kalk lan. Kalk. Kalk. Kalk lan.
Burası çok güzel bir ev. Sahipleri de çok temiz insanlar.
Güzel güzel. Demek temiz insanlar.
Evet. Ayrıca muhit de çok temiz. Bakın yıllardır buradayım. Ne bir kavgaya, ne bir olaya, ne bir hırsızlığa hiç böyle şeye şahit olmadım.
Oh, tam istediğimiz gibi.
Evet. Buyurun lütfen.
Aa, bu senin temizlediğin muhit.
Yok yok.
Ne olmuş burada böyle?
Bu imkansız. İnanamıyorum. Hiç böyle bir şey yoktu.
Evet, burada yaşamamız imkansız.
Aa, bebeği de vurmuşlar Vehbi.
Yok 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 yok. Az önce bu evdeydim. Yemin ederim cinayet falan yoktu.
Vehbi, Vehbi gidelim buradan.
Gidelim bebek katilleri. Puh!
Ama inanamıyorum. Ne zaman oldu? Yok yok. Bu evde biraz daha kalırsam kafayı yiyeceğim. Sizin eviniz yüzünden tik sahibi oldum.
Ya, tikmiş. Sen şuna ben iyi bir emlakçı değilim. Hatta sarhoşum. Onun için evinizi satamıyorum desene.
Bakın ben iyi bir emlakçıyım. Ama evinizi satmıyorum. Kendinize başka bir emlakçı bulun.
Aman anne, hadi yürü gidelim. Sanki başka emlakçı yok. İstanbul'da elini sallamasan bile emlakçıya çarpar. Hadi kalk kalk.
Doğru. Yürü gidelim. Daha becerikli ve daha tiksiz bir emlakçı elbette buluruz. <laughs>
Affedersiniz abi, bu Zakkum Sokak Karanfil Apartmanı nerede oluyor acaba?
Aa, bu bizim apartmana yok. Ne yapacaksın bu adresi?
Satılık ev varmış da hem de çok ucuza. Sadece 1 milyar.
Allah Allah. Kim satıyor acaba Firdevs? Hulki Beyler olmasın? Biraz paraya sıkışık olduklarını duymuştum ama gene de yani 1 milyara niye versin ki?
Peki daire numarası kaç?
10.
Ne? 10 mu? Ama bu bizim oturduğumuz daire.
Ay anne neler oluyor? Kim bizim evimizi satmak istiyor olabilir ki?
Yürü kız yürü. Çabuk gidelim eve yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El